Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş'ta müşterilerine daha nezih ve ferah bir ortam sunmak için konseptini yenileyen Bien Seramik ana bayisi Kardeşler Seramik, yenilenen yüzüyle artık müşterilerine daha güzel bir ortamda hizmet verecek. 1800 metrekarelik oturumu ile Türkiye'nin en büyük mağazası olan Kardeşler Seramik, parkeden boyaya, musluktan mermerine kadar yaklaşık 500 ürünüyle Kahramanmaraş'ın yanı sıra bölgenin de ihtiyacını karşılıyor. Aynı zamanda Bien Seramik ana bayisi olan ve Kütahya Seramik ile Anka Seramik'in yan bayiliğini üstlenen Kardeşler Seramik, daha geniş ve güzel bir ortamda hizmet verebilmek için konseptini yeniledi. Bu anlamda gerçekleştirdikleri konsept değişikliği ve satıştaki başarılarına ilişkin gazetemize açıklamalarda bulunan Kardeşler Seramik Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Akkoyun, her zaman yenilikçi olduklarını dile getirerek vatandaşlarımızı en yakın zamanda bir çay içmeye bekliyoruz, dedi.
Bu yeniliği gerek duyduk Maraş'a. Biliyorsunuz ben hep yenilikçiyim. 94'te Elbistan'da 40 metrekare bir dükkanla başladım işe. Ondan sonra her yıl büyüyerekten şu anda Türkiye'nin en büyük ve en konsepte uygun en birinci mağazası seçiliyoruz. Bien Seramik olaraktan yol almaktayız. Türkiye'de en çok satan 5 firmadan birisiyiz. Bu arada bunun nedenini de şuna bağlıyorum. Benim işte bu meslektaş arkadaşlarıma öğütüm olaraktan başarının sırlarını anlatacağım. Başarının sırrı bir işi seveceksin. İki, dürüst olacaksın. Üç, muhasebene sahip olup yoluna devam ettiği zaman büyümeme şansı yok kimsenin. Onun için memleketimiz çok güzel. Seramik ustalığından geliyorum. Hiç küçümsemiyorum. İşçilik de yaptım. Ama şu anda da en çok satan 5 kişiden birisiyim Türkiye'de. Ama olmaz diye bir şey olmaz. Mutlaka şunu demeye çalışıyorum. İşi sevip, dürüst olup bir de muhasebene hakim olduktan sonra herkes bir yere varır. Onun için 94'te seramiğe başladık. Ustalıktan seramik ustalığına terfi ettik. Şu anda en güzel mağazamız var. İşte düğün salonumuz var. Maraş'ın en büyük düğün salonu bizde, Elegans Düğün Salonu. Kontinet Otelimiz var. Yatırım yapmaya da devam ediyoruz. İkinci bir firmamız var, inşaat yapıyoruz. Ama bu arada hiç durmuyoruz. Çok sıkı bir şekilde memlekete istihdam sağlamaya devam ediyoruz. Devam etmeye de çalışacağız. Çünkü memleketin çalışmaya ihtiyacı var.
Bir de acizane büyüyen firmalarıma tavsiyem, hayırlı hasenetlerini iyi yapmalarını tavsiye ederim. Bir taziye evi yaptık. Cemil Akkoyun Millet Konağı olarak Cuma günü açılışını yapacağız. İnşallah sizi oraya da davet ediyorum Üngüt'te. Kahramanmaraş'ın en büyük işte kütüphanesi, taziye evi, yaşlıların barınma yeri Millet Konağı diye geçiyor. Sizleri oraya da beklerim. Hepsinde yani kendimize harcamıyoruz. Vatandaşa, milletimize de kazandığımızın bir kısmını da olsa iade ediyoruz. Çünkü bizi bu seviyelere getiren halkımızdır, vatandaşlarımızdır, milletimizdir. Ben bu arada acizane tavsiye bulunacağım. Bizim müteahhit abiler bazen Kayseri'den, Antep'ten gelen firmalar oluyor. Biraz piyasa sıkışkın olunca buralara saldırıyorlar. Mutlaka şunu bilsinler ki elmayı elmayla karşılaştırdıkları için biz Kayseri'den de Antep'ten de ucuzuz. Çünkü oradan da bize geliyor. Bir ikincisi, bizler Kahramanmaraş esnafı olaraktan ne yaparsak kazancımızı buraya gömüyoruz ve memleketimize değer katıyoruz. Ama bir başka X bir şehirden gelip de buraya malzeme satıp buradan 3-5 kuruş kazanıp ama buraya bir faydası olmadığını herkes biliyor. Onun için memleketindeki esnafa sahip çıkmalarını tavsiye ediyorum. Bütün müteahhit abiler ve esnaf arkadaşların. Bizler de ona layık olmak için görüyorsunuz klimalı en güzel, Türkiye'nin en güzel mağazasını yaptık. Gel bir çay içmeye bekliyoruz. Geldiklerinde fikirleri değişecektir. Onları en yakın zamanda mağazamıza davet ediyoruz. 1800 metre giriş alanı mağazamızın oturumu 1800 metrekare. Türkiye'nin en büyük mağazası seramik sektöründe. Çeşit olaraktan da bir 500 çeşit diyebilirim. Tek tek sayma şansım yok. Bien Seramik ana bayisiyiz. Onun yanı sıra iki tane de yan bayiliğimiz var. Kütahya Altın Seramik ve Anka Seramik olaraktan devam ediyoruz. Ve bunlarla beraberliğimizi devam ettiriyoruz. Türkiye çapında fabrikalar arasında da sevilen bir firmayız. Allah herkesi eşsiz dostsuz etmesin. Sevilen kişiler etsin. Kahramanmaraş'ımızı da seviyoruz. Kahramanmaraş'ımızdan çünkü bu mağazada destek oldukları için buralara geldik. Şu anda büyümede devam ediyoruz. Şu anda seramik satıyoruz. İşte 25'e 40'tan tutup 1.20'ye 2.40'a kadar seramik var. Laminat parke var. Jotun boya bayiliği var. Çok çeşitli yapıştırıcı bayiliklerimiz var. İşte Bien vitriviyemiz var. Bien Seramik aynı zamanda vitrifiye ve musluğa da girdi.
A'dan Z'ye müşterilerimiz girdiği zaman alçısını, boyasını, musluğunu, seramini alıp ince işini komple alıp gidebilirler burada. Yani hiçbir eksikleri olmadan biz burada yardımcı oluyoruz. Çok belli ithal markalar da getirdik iç mimarlarımıza da unutmadık. Onlar işte çok yüksek konsepte yer yapıyorlar. İthal malzemelerimiz de mevcuttur. Geldiklerinde bulamayacakları hiçbir çeşidimiz yoktur. Onları az önce de söyledim, çay içmeye davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Bien Kardeşler Seramik müşterilerinden müteahhit Kazım Demiröz, konseptini yenileyen firmaya ilişkin şunları söyledi.
Her zaman buradayım. Yaklaşık 8 yıl oldu. Orhan Bey'le ticaret yapıyoruz. Can Demirözler İnşaat şirketimiz var. Genelde biz yurt dışına çalışıyoruz. Yurt dışındaki vatandaşlarımıza villa tipinde evler yapıyoruz. İsviçre, Almanya, Fransa, işte Kanada, bu bölgede, Kahramanmaraş'ın tüm bölgesinde özel villalar yapıyoruz. Orhan Bey'e teşekkür ediyoruz. Kardeşler Seramik olarak. Neden teşekkür ediyoruz? Böyle bir güzel mağazayı Kahramanmaraş'a kazandırdığı için biz de müşterilerimize mahcup olmadan rahatlıkla getirip gezdirebiliyoruz. Bu işte en önemli olan şey teşhir. Teşhiri olmadan hiçbir şey gösteremezsin. Müşteriler bize diyor, ben nereye bakacağım, neye bakacağım? Getiriyoruz buraya, alnımız açık. Sağ olsun kahve içecek yer de yapmış böyle güzel. Burada çayını kahvesini de içiyoruz müşterinin. İstediği her şey, aklına gelen her şey var burada. Yani inşaatla alakalı. Vitrifiyesi, fayansı, graniti, seramiği, doğal taşı, her şey var. Ondan dolayı biz Orhan abiye çok teşekkür ediyoruz. Kahramanmaraş'a bölgenin en büyük, şu anda ben bildiğim mağazası burası. Gaziantep, Gaziantep. Ben de gittim de böyle bir mağaza yok. Yıllardır da beraber çalışıyoruz. Yapılan ticaretten de memnunuz. Sağ olsunlar. Teşekkür ederiz yönetime.
Normal açıdan şey belli olur isterseniz. Abi seni böyle bir alabilir.
Kardeşler Bien Seramik
Kardeşler Seramik.
Yönetim Kurulu Başkanı diyoruz değil mi?
Evet, evet.
Tamam.
Yani direkt şey yapacağız değil mi?
Orhan Akkoyun.
Bien Seramiği bünyesinde barındırıyor falan diye.
Evet, Bien Seramik ana bayisi, işte münhasır ana bayisi diye şey yaparsanız.
Tamam. Tamam. Tamam abi.
Şimdi bir iki de müşteri burada mı?
Bir Suat konuşsun, bir de Kazım abi.
Bak lan şuna Emirciğim bak.
Kamera var ya.